İnfertil çiftin değerlendirilmesinde önce infertilite kavramının ne olduğundan bahsetmemiz gerekiyor. Düzenli olarak korunmasız cinsel ilişkinin olduğu çiftlerde eğer yaşları gençse, yani 35 yaşın altındaysa ve herhangi bir doğurganlıkla ilgili karı kocada bir problem yoksa bir sene boyunca beklenir ve bir sene içerisinde gebelik oluşmadığı takdirde bunun nedeninin araştırılması gerekir. 35 yaşın üstündeki kadınlarda bu bekleme süresi 6 aydır. 40 yaşın üstündeki kadınlarda ise yumurtalık rezervinde ve kalitesinde ciddi bir azalma olduğu için uzun süre beklenmez. Maksimum 3 ay beklenip 3 ay içerisinde hamilelik olmazsa bunun nedeninin araştırılması ve uygun tedavinin başlanması gerekir. İnfertil çiftin değerlendirilmesinde hem kadının hem de erkeğin değerlendirilmesi gerekir. Kadının değerlendirilmesinde ailesel olarak kısırlıkla ilgili bir sorunun olup olmadığı, daha önceden geçirdiği yumurtalıkla veya rahimle ilgili ameliyatlar, karın içi ameliyatlar, yapışıklığa neden olabilecek ciddi enfeksiyonlar gibi problemlerin olup olmadığına öncelikle bakılır. Bunun dışında sigara, alkol ya da madde kullanımı gibi sorunlar hem yumurta kalitesini hem yumurtalık rezervini bozabileceği için, yumurtlamayı etkileyebileceği için bunların da değerlendirilmesi yapılır. Sürekli kullanılan ilaçlar, hormon bozuklukları gibi durumlar değerlendirilir. Sonrasında adet düzeniyle ilgili ve rahim ve tüplerin durumu ile ilgili değerlendirme yapılır. Düzenli adet gören kadınların yaklaşık %95'i düzenli yumurtlayan kadınlardır. Ancak bazen düzenli adet görmesine rağmen yumurtlama olmayabilir. Beraberinde hormon bozuklukları gibi sorunlar olabilir. Böyle durumları değerlendirmek için öncelikle ultrasonla rahim ve yumurtalıklar değerlendirilerek yumurtalık rezervi hakkında rahimde miyom gibi, kist gibi, polip gibi veya adenomiyozis gibi gebeliğe engel olabilecek sorunların olup olmadığı kontrol edilir. Yumurtalık rezervi normal olan, rahimde herhangi bir anormallik, yani doğuştan perdeli rahim gibi, septum dediğimiz ya da işte çift rahim gibi herhangi bir sorun olmayan kadınlarda tüplerin de değerlendirilmesi yapılır. Tüplerin değerlendirilmesi demek tüplerin açık olup olmadığının, aynı zamanda anatomik olarak normal olup olmadığının kontrol edilmesidir. Tüplerde sıvı birikenler, şiş olanlar, tıkanıklık olanların hamile kalması doğal yollarla ya çok güçtür ya da mümkün değildir. Bunun değerlendirilmesinde HSG yani rahim filmi kullanılır. Rahim filmi ile tüplerin eğer açıksa, Yumurtalıklardan normal yumurtlama oluyorsa, hormon değerleri normalse, rahimde herhangi bir anormallik gözükmüyorsa ve rahim duvarı yumurtlama ve sonrasında normal kalınlığa sahipse bu kadında en azından görünen bir problem yok demektir. Böyle durumlarda erkekte de eğer sperm testinde bir problem yoksa nedeni bilinmeyen infertil dediğimiz hasta grubunu görmüş oluyoruz. Nedeni bilinmeyen infertilitede altta yatan mutlaka bir sorun var. Ancak şu anki teknolojiyle biz bunları tespit edemiyoruz. Yine de bunlarda hiçbir sorun çıkmasa bile yeterince süre beklendi ve hamilelik olmadıysa tedavi veriyoruz. Bazen tüm testler normal çıktığında hastalar vakit kaybetmekte, kendiliğinden gebelik olacağını düşünerek uzun süre beklemektedir. Uzun süre beklemek özellikle kadınlarda üreme döneminin son dönemlerine kadar beklemeye neden olmakta ve bu dönemde hem yumurtalık rezervi azaldığı için hem de yumurta kalitesi bozulduğu için tedavi bile verilse hamile kalma şansı düşmektedir.